Merhabalar. Bugün başıma ilginç bir şey geldi. Sizlerle paylaşmak istedim. Sizin de başınıza gelmesin diye. Çünkü kimin başına gelirse bir şeyler yapmalı ki bunu yapanlar bir daha yapamasınlar. Evet sevgili dostlar. Ben siparişlerimin çoğunu internetten veriyorum. Niye? Çünkü çok daha rahat oluyor. Evime kadar geliyor. Benim uğraşmam gerekmiyor. Gidip gelmem gerekmiyor. Şu pandemi döneminde risk almam gerekmiyor. O yüzden siparişlerimin çoğunu internetten veriyorum. Ve biliyorsunuz son dönemde de dolar ve euronun acayip rakamlara geldiği bir dönem yaşıyoruz. Öyle olunca da tabii ürünlerin fiyatlarına da yansıyacak bu rakamlar malum. Bu nedenle de kullandığım bazı ürünleri fiyatlarına yansımadan nasıl olsa şimdi değilse gelecek ay, öbür ay, diğer ay nasıl olsa alacağım diye şimdiden almaya karar verdim. Ve almaya karar verdiğim ürünlerden bir tanesi de protein tozuydu. Şimdi protein tozu faydalıdır, zararlıdır, şöyle yapıyormuş, böyle yapıyormuş, o konulara girmek istemiyorum. Sadece bir üründen bahsediyorum ve başıma gelen bir şeyden bahsedeceğim. Ben kullanıyorum. Spor yapmaya çalışıyorum ve protein tozu kullanıyorum. Ve sık kullandığım markalardan bir tanesi de Optimum Nutrition markasının bu whey proteini. Ve bunu sipariş ettim. Geldi. Nereden sipariş ettim? Çiçek Sepeti'nden sipariş ettim. Ve gördüğünüz gibi şu kargoyla da Çiçek Sepeti olarak geldi. Ama ilginç olan, sonradan fark ediyorum. Burada dikkat ederseniz tam 4 tane üst üste etiket var. 4 tane. Yani burada bu zaten kutunun haşat olmasından da herhalde belli oluyordur. Bu gitmiş gelmiş, gitmiş gelmiş bir şeyler olmuş. Ve kutuyu açınca eşim beni uyardı, dedi ki ya dedi içinden bir not çıktı dedi, farkında mısın dedi. Ne notu? Böyle bir not çıktı. Yani başka birisinin bu ürün sahtedir diye yazdığı not kutudan çıktı. Demek ki tahmin ediyorum bu ürün iade olmuş. Ama nasıl olsa hazır kutulu diye yeni siparişte de bana yollamışlar. Tahmin ediyorum böyle olmuş. İnternete girdim. Bunun sahte olup olmadığı nasıl anlaşılır? Bunu anlamak için bir search ettim. Ve gördüğüm özellikle iki tane önemli şey var. Birincisi şu yazıda yazan orijinallik kodu. Orijinallik kodu. Yani şurasında bakın orijinallik kodu yok. Hiçbir yerinde yok. Şurada kazı kazan gibi kazıdığında içinden bazı harflerin, rakamların çıktığı ve Optimum Nutrition sitesinde orijinallik kontrolü yapmak istediğinde bu ürün orijinal mi değil mi? Bunu sana belli eden bir kod olması lazım. Bu burada çıkmadı. İkincisi, kapağında Optimum Nutrition damgası yok. Orijinallerinde burada O ve N harflerinin engraved şekilde işlenmiş olduğu bir kapak oldu.
Ve sevgili dostlar, bütün bu bariz kanıtlar üzerine ben Çiçek Sepeti'ne az önce yazdım. Dedim ki böyle böyle ürünün sahte çıktı. Ya öyle mi? Allah Allah. Bizim ürünlerimiz sahte çıkmaz, hiçbir şey demediler. Ve müşteri temsilcisiyle yaptığım canlı yazışmanın screenshotlarını da aldım. Onları da buraya koyacağım. Onları da göreceksiniz. Ve onlara söyledim, dedim böyle böyle YouTube'a da bunu koyacağım. Hatta şu yazıyı da gösterdim onlara. Dedim bakın bana böyle böyle bu yazı da geldi. Hiç aa gerçekten mi? Vay canına, ilginç, hiçbir şey gelmedi. Sadece tedarikçimizle görüşüp size döneceğiz diye bir şey geldi. Hadi bakalım hayırlısı sevgili dostlar. Kötü bir şey olduğu zaman bununla ilgili bir şeyler yapmamız lazım. Ve yani yapanları, böyle hile hurda yapanları da bir şekilde yapmamaları şekilde gerekenlerinin tabii yapılması lazım. Bu videoyu çeken kızıma teşekkür ediyorum. Ve hepinize kocaman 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 güzel günler diliyorum. Her şey istediğiniz gibi olsun. Kalın sağlıcakla. Çek başladın mı? Deneyelim. Evet, merhaba arkadaşlar. Bu elimde görmüş olduğunuz ürünü internetten aldım. Ve bir baktım ki içinden bu yazı çıktı. Hoyo hiya ho ho. Bakalım bir deneyelim bakalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün başıma ilginç bir şey geldi. O yüzden başka kişilerin de başına eğer gelirse onları uyarmak istedim ve kimse iyice içine kadar gidiyor. Böyle kısa kalmıyor. Sevgili dostlar.
Düş.